Sayfa üç yüz doksan dokuzda üslü sayılara devam ediyoruz. Burada aynı tabanda üslü bölme var başta. Ee, sayfa üç yüz doksan sekizde bir önceki videoda aynı tabanlı üslü sayılar çarpılırken üsleri toplamıştık. Burada ise bölerken çıkartıyoruz. Dikkat ederseniz tabanlar aynı. X, birinin üssü M, birinin üssü N. Bölerken M'den N'yi çıkartıyoruz. Veya bunu şöyle düşünebiliriz. N alt taraftaki üs yukarıya işaret değiştirerek geliyor gibi düşünebiliriz. Yani eksi n olarak buraya geliyor gibi düşünebiliriz. O zaman bu ortadan kalkıyor. Bu şekilde de düşünülebilir. Örneklere bakalım. iki üzeri yedi bölü iki üzeri dört. Tabanlar aynı. yediden dördü çıkartıyoruz. iki üzeri yedi eksi dört, iki üzeri üç oluyor. Veya şöyle düşünebilirdik. iki üzeri yedi bölü iki üzeri dört yazıp dört buraya işaret değiştirerek yanına geliyor gibi düşünüp iki üzeri üç de yazabilirdik. Yine ikinci örnekte üç üzeri beş bölü üç üzeri üç. beşten üç çıkartıyoruz. üç üzeri iki. Benzer şekilde örnekler anlatılmış. Buna bakalım. Yine tabanlar x artı bir, x artı bir üzeri üç bölü x artı bir üzeri eksi iki. Bu eksi iki buraya artı iki olarak geliyor gibi düşünebiliriz. üç iki daha beş yapar. Evet, son örnek olarak da iki bölü üç üzeri dokuz bölü iki bölü üç üzeri eksi iki var. İkisinin de tabanı iki bölü üç olduğu için bu eksi iki buraya artı iki olarak geliyor gibi düşünüp dokuz iki daha on bir, iki bölü üç üzeri on bir gibi düşünülebilir. Şimdi ilgili alıştırmalara bakıyoruz. iki üzeri yedi bölü iki üzeri dört, yediden dört çıkartıyoruz. iki üzeri üç. Yine ikinci soruda iki üzeri sekiz bölü iki üzeri iki, sekizden iki çıkarıyoruz. iki üzeri altı. beşe bakalım. A üzeri A bölü A üzeri eksi dört artı A. Aşağıdaki üssü yukarıya işaret değiştiriyor gibi getirebiliriz. Eksi dört artı dört olarak gelir. Artı A da eksi A olarak gelir. Bu gitti artık. Dolayısıyla şu A'lar da birbirini götüreceği için sonuç A üzeri dört olur. Son olarak altıyı da yapalım. Yukarıda B üzeri x, aşağıda B üzeri beş x var. Yine bu beş x buraya eksi beş x olarak gelirse x'ten beş x'i çıkartırsak b üzeri eksi dört x olur.
yediye bakalım. C üzeri üç bölü C üzeri on iki. Bu on iki buraya eksi olarak geldiğinde üçten on iki çıkartırsam C üzeri eksi dokuz olur. sekize de bakalım. Yine bu eksi on iki bu sefer artı on iki olarak gelecek buraya. üç ile on ikiyi toplarsak C üzeri on beş elde edilir. on bire bakalım. on birde önce şu alttaki ikisini yapsak paydadakileri yedi üzeri on dört çarpı yedi üzeri beş çarpılırken biliyorsunuz üstler toplanıyordu. yedi üzeri on dört artı beş yani yedi üzeri on dokuz olur. Şimdi bu on dokuz da yukarı eksi olarak gelirse eksi on dokuz olarak geldiğinde sonuç üçten on dokuzu çıkartırsak yedi üzeri eksi on altı yapar. on dördü yapalım. Yine üsttekileri önce yapalım. on bir üzeri beş çarpı on bir üzeri üç, on bir üzeri beş ile üçü toplarsak sekiz olur. Bir daha yazalım. on bir üzeri sekiz bölü on bir üzeri on üç oldu. Bu on üç yukarıya eksi olarak gelirse eksi on üç, on bir üzeri sekizden on üç çıkarttığımızda eksi beş olacaktır. Son olarak da arkadaşlar bu sayfada on yedi yapalım. Şimdi bunları mesela şöyle götürebiliriz. beş üzeri beş ile beş üzeri dört, yani beşten dört çıkartıyoruz. dört tanesini sadeleşmiş gibi düşünebiliriz. beşten dört çıkarttığımızda beş üzeri bir, yani burada beş kalır. Bu eksi iki de buraya artı iki olarak geçerse bir daha yazalım elde ettiklerimizi. beş çarpı beş üzeri eksi sekiz ile artı ikiyi toplarsak eksi altı olur. Burada biliyorsunuz beş üzeri bir var. Eğer, eğer bir üs yoksa bir koyabiliriz. Bunun da sonucu üsleri toplarsak beş üzeri eksi beş olacaktır.